Arkadaşlar bugün güzel kuşlar ihaleye atacağız, canlı ihaleye. Böyle az olsun öz olsun. İki tane kürenk dişi. Renkleri güzel, ayak tüyü güzel, fiziği güzel. Güzel bir renk tonajı var. Genç bir hayvan. Bu da ikinci dişi. Ha buraya alınacak kuşlar. Orijinal renk, krem rengi. Diplerinde beyazlık var. Yalnız kuşlar. Yavru almak için güzel kuşlar. Efsane bir gobal erkek arkadaşlar. Biraz zor önüne kuş gelir. Yani böyle bir erkek önüne biraz zor kuş gelir. Kellesi, kenkülü, çift sulaması böyle. Fiziği, ayak tüyü, duruşu, alt tüyü, üstü, kuyruğu. Yani bütün yanları güzel. Böyle bıraktığın zaman beni izle diyor arkadaşlar. Bu da dişisi. Şunun da ayak tüyü güzel, fiziği güzel. Güzel bir dişi. Bu da erkek gogala. Yani yok yok. Bunlar başlıca bizde olan kuşlar. Çok güzel de ufaklar da var arkadaşlar. Diyarbakır güllüsü. Dişi gogala. Gökela. Güzel kuşlar. Efsane bir erkek. Parçalı. Kafa dındaki çok güzel. Ağzı ağzı burnu hepsi bana gördüğünüz gibi toz içine giriyor. Çok güzel bir kafa dındaki var bu kuşun. Erkek diye beni izle izle. Güzel bir parçalı erkek. Ya sana bakınca keyfim geliyor. <clears throat> Böyle baktığın zaman keyfin geliyor arkadaşlar. Güzel bir erkek. Güzel bir dişi.
Parçalı dişi. Yavru alınacak kuşlar. Bu kuşlar değil bizden yavru al. Bu dişi de taraksız. Güzel hanım bir dişi. Bu da bu da. Her ikisi de güzel. Sıradan kuşlar değil arkadaşlar. Böyle baktığın zaman kafa dındıkları güzel, gülleri güzel. Orijinal dındık ufak kokusu geliyor bunlarda arkadaşlar. Üç daha bu da var. Bunlar da tirikten. Genç kuşlardır. Bunlar da yeni yeni kendi dizi. Bunlar da genç hayvanlardır. Yani kendi dizdikçe güzelleşirler. Süper bir gülleri var böyle arkaya kadar vuruyor. Elimizden geldiğince böyle güzel kuşları hele atacağız. Böyle güzel gümüş kuyruklar da var, bankolar da var. Böyle bir güzel bülbül de var. Arap bülbül de var küçük. Güllü. Gördüğünüz gibi kürenkler var. Dişili, erkekli kürenkler de var. Böyle bir tane elmabaş erkek. Kime lazımsa akşam elmabaş erkek de var. Gümüş kuyruklar da var, böyle bir parti gümüş kuyruk da var. Gördüğünüz gibi bunlar yavrudur. Götürün uçurun direkt. Gümüş kuyruk yavru. Özellikle gözleri çok güzeldir. Bembeyaz. Kıpkırmızı. Kuyrukları da güzel. Burada arkadaşlar böyle üç yanaklı kırmızı parçalı var. Çeşit çoktur arkadaşlar. Urfa'ya gitmenize, Antep'e gitmenize gerek yok. Bizde çeşit çok. Gördüğünüz gibi bir çift güzel yanaklı. Güzel bir çift yanaklı. Bir tane kırk telli. Eksiği olanlar eksiğini tamamlasın. Tek tek kuşlar var. Çok güzel böyle kırmızı parçalı, sarı parçalı bankolar. Kafa dındıkları güzel. Abi hoş gelmişsin. Tanıtım yapıyor. Gördüğünüz gibi sarı parçalı bankolar. Hepsi birbirinden güzel. Akşamı haleyi kaçırmayın. Kaçıran üzülür. Elimizden geldiğince temiz kuşlar, sağlam ve sağlıklı kuşlar, sağlam ve sağlıklı müşterilerimizin kuşlarını da elimizden geldiğince ihaleye atacağız. Nasıl kuşları eliyikse müşterilerimizi de eliyik. Elə sağlam kuş getirenler başımız gözümüz üstünde yerleri var. Kuşlarınızın kusuru varsa söyleyin, sizden ricam bir kuş için kendinizi bozmayın. Teşekkürler.